Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin yeni yayın hayatına başlayacak olan dizisi Kanunsuz Topraklar'dan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin oldukça çok dikkatini çeken dizi birkaç gün sonra ilk bölümüyle Fox T V ekranlarında olacak. Herkes heyecanla ilk bölümü bekliyor. Oldukça güzel bir konusu ve çok güçlü bir kadrosu olan Kanunsuz Topraklar bakalım reytinglerde kendine yer edebilecek mi? Artık Eylül ayı itibariyle birbirinden güçlü diziler yayın hayatına başlıyor. Bakalım bu reyting savaşında hangi diziler kendi yerini koruyup, e, saklayabilecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.